Ben Aleyna Özbilmiş. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Grafik Tasarım bölümünde okuyorum. İlk etapta Aylin Hoca'nın ölümünden dolayı biliyorsunuz okulumuzda bir şiddet platformu oluşturuldu. Ona istinaden kuruldu aslında bu sergi. Sevgi hocamız da bize öncü oldu. Amacımız bu sergide kan, şiddet, dövüş bu gibi şeylerden uzak durup aslında mesajı olduğu gibi aktarabilmekti. Çok da güzel eserler var. Arkadaşlarım çok güzel çalışmalar yaptılar. Bunları esas aldım. Burada görüyorsunuz adaletin simgesi, tokmağımız var. Ve genelde bu tokmak çok doğru kararlar veremiyor benim fikrimce. Ben bunu ele almak istedim. Birlik olarak, kadınlar olarak bu adaletsizliğe birlikte duralım dedim. Böyle bir çalışma yaptım.
Adım Ece, soyadım Şenal. Grafik tasarım bölümünde okuyorum Aydın Üniversitesi. Şiddeti Birlikte Bitirelim kampanyası adı altında böyle bir afiş tasarladım. İçimizdeki kadını üzerimizde kurduğunuz baskılarla susturamayacaksınız sloganında. Ben de bu kampanyaya destek olmak istedim.
İstanbul Aydın Üniversitesi Grafik Tasarım bölümünde okuyorum. Adım Beyza Nur Akyiğit. Sergiye katılma amacım özellikle şiddete dur demek. Bu her türlü şiddet, sözel şiddet, yani fiziksel ne olursa olsun her türlüsüne dur demek için katıldım. Tablomda dediğim gibi asıl amacım fiziksel şiddet değil, psikolojik şiddeti yansıtmaktı. Bu her kim olursa olsun, çocuk olsun, kadın olsun, yani şiddeti her türlüsüne hayır demeye çalıştım.
Ben Melike Özalp, İstanbul Aydın Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümünde 2 senelik olarak okuyorum. Hocanın yaşamı elinden alındıktan sonra, bu sergiyi duyduktan sonra içimden gelenleri dökmek istedim ben de. Ülkemizde maalesef kadınlara çok fazla sözel veya fiziksel olarak şiddet uygulanıyor. Burada da kadının hor görme, saygısızlık, hakkını çalma, dövme, laf atma gibi eylemlerini aktarmak istedim. Bu şekilde böyle bir çalışma yaptım.
Benim adım Tuğba Şevval Yıldız. Bu okulda işte grafik tasarım bölümünü okumaktayım. Çalışmamda şöyle yaptım. İşte kadınlarımızın haklarının korunması gerektiğini ve bir şemsiye altında hani onları böyle şemsiye onu koruyormuş gibisinden böyle toplama amaçlı hani bu tarz böyle çalışma yaptım. Hani koruyormuş gibi işte mesela eşit maaş hakkı, umutlar. Çünkü bu kadınlarımızın çoğunluğu bu konularda çok hakları yeniliyor ve hiçbir şekilde kadın erkek bu konuda eşit olmuyor. Hani bunun için şemsiye bu hakları koruyormuş gibisinden böyle bir imaj verdim, böyle bir afiş kullandım.
Neyle besleniyorsunuz? Evet, nasıl bir güneşe sahipsiniz?
Hocam. Herkesi kapsıyor. Yani dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmıyor.
Şampiyon herkesten
Adaleti istiyoruz. Ayrımcılık istemiyoruz.
62-84 hemen şimdi.
5 Temmuz'da şiddeti bitirelim.
Kadına karşı değil, şiddete karşı el kaldıralım.
5 Temmuz'da hep birlikte Aylin Sözer'i ve ailesini yalnız bırakmamak için üniversitemizden toplu halde alana gideceğiz ve orada mahkeme önünde bekleyerek dayanışmamızı göstereceğiz.